Merhaba sevgili yaylar.
Selamlar sevgili yaylar, nasılsınız, iyi misiniz? Birinci Çukur Astroloji Haber Merkezi'nin Kasım ayı aylık video yorumlarına hoş geldiniz. Evet, Kasım ayında çok ilginç döngüler var.
Hı hı.
Ben Yay burcu için olumlu bir ayın olduğunu düşünüyorum bunun.
Evet.
Gerçeği söylemek gerekirse biraz da bir Aralık'ta yirmi Aralık arasında doğmuş olan yay burçları, otuz Kasım civarında doğmuş olan yay burçları Uranüs'ün, Güneş'in, Jüpiter'in ve diğer gezegenlerin etkileriyle bayağı ilginç olaylar yaşayacak.
Evet. Evet.
Ama ilk önce ay başından itibaren bir Kasım iki Kasım'a dikkat etmemiz gerekiyor. bir Kasım'da Uranüs kare Plüton, beklenmedik haberler, iş ve kariyerle ilgili bazı gerginlikler, parasal konular ve parasal konularla ilgili e, küçük ufak sıkıntılar olabiliyor.
Hı hı.
üç Kasım Akrep Burcu'nda yeni ayda çok önemli bir güneş tutulması var. Nasıl etkiler Yay burcunu?
Evet, e, sevgili yaylar, Akrep Burcu'ndaki e, güneş tutulması on ikinci evinizde olacak. Bu e, belki hayatlarındaki gizli olan, bilmedikleri, şu ana kadar farkında olmadıkları bazı kavramları ortaya çıkarabilir. E, evet, evet, evet.
Çevrenizdeki insanların bazı yalanları ortaya çıkabilir, yanlışlar ortaya çıkabilir. Gerçekler ile yalanlar arasındaki bağları, bağları ortaya koyabilirsiniz.
Hı hı.
Gizli düşmanlara dikkat edin. Biraz da e, iki Aralık'ta yedi Aralık arasında doğan Yay burcunu çok etkileyecek bir dönemdir bu. Aslında Mars'ın sekstil etkisinde düşünürseniz Yay burcunda iş ve kariyerle ilgili bazı yaptığınız çalışmalar ve mücadeleleri e, şu an bilmediğiniz, belki internetten izliyor, belki gazetede izliyor, belki televizyon kanallarına çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Bu konularla ilgili yapmış olduğunuz çalışmalarda bazı haberler ve keyifli dönemlerle karşılaşabilirsiniz. Ee, burada tabii ki artık ben Yay burcunu bu on üçüncü burç döngüsünden dolayı biraz böyle ikiye ayırarak bakmak istiyorum her zaman için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, bu Batı astrologları, bir de bizim medyamız, yani bazı sığ muhabirlerimiz sürekli, yani bize sürekli on üçüncü burcu yani yedirip yedirip, yani sanki işleri güçleri yok, yani yazacakları bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
E, sürekli on üçüncü burç burunda, on yedinci burcun üzerinden dokuzuncu gezegen geldi gibi olgular söylüyorlar.
Heh.
Arkadaşlar, Yay burcunun içinde saklı bir burç daha vardır. Buna biz Öklides burcu, yani yılancı burcu deriz.
Hı hı.
yirmi bir Kasım ile iki Aralık arasında doğan insanlar yılancı yay diye geçerlidir. Bunlar yılancı yay diye geçerler.
Hı hı.
iki Aralık'tan yirmi Aralık'a kadar olan döngüde bulunan insanlar da drakonik yay diye geçerler. Şimdi aslında drakon da ejder yayıdır ha.
Hı Evet.
Ejder yayı. Yani biz yay burcunun aslında küçük yılan, büyük yılan dediğimiz iki parçası vardır. İşte on üçüncü burç dedikleri, işte Avustralya'dan bir tane astrolog zamanında söyledi. Biraz böyle medya rating, biraz para kazanmak için küçük yılanı on üçüncü burç olarak nitelendirdi.
Hı hı.
Küçük yılan, sinsi yılan olarak geçer Öklides burcu.
Hı hı.
Aslında tıp, sağlık ve insanların sağlık bulmasıyla da alakalı bir burçtur.
Evet, evet. O yılan oradan geliyor değil mi?
Oradan geliyor zaten Öklides'te e, zaten on üçüncü burcun simgesi dediğimiz Öklit e, burcunun sembolü de o tıbbın sembolüdür.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani Hipokrat'ın sembolüdür. Gerçeği söylemek gerekirse. E, onun için şöyle söyleyebiliyoruz. Bu ay daha ziyade drakonik yayları olumlu etkileyecek.
Hı hı.
Aralık yaylarını daha olumlu etkileyebilecek. Kasım yaylarını olumsuz veya olumlu değil, çok fazla etkileyemeyecek bir döngüye sebebiyet veriyor. Ee, üç Kasım döngüsü üç Aralık'ı etkiliyor.
Evet, evet.
Aynı şekilde ee, ve bazı yaylar kötü bir alışkanlıktan kurtuluyor. Bazı yaylar kilo vermeye başlıyor.
Evet.
Sağlıklarıyla ilgili bazı olaylar ön plana çıkıyor.
Hı hı.
on dokuz Ekim civarında bazı yay burçları sağlık, bedensel ızdırap, sıkıntılar yaşadılar.
Hı hı.
Bunlar işte diş sıkıntıları, kemik sıkıntıları, bazı problemler de bunların hızla düzelmeye başladığını görüyoruz. Alternatif tedavi yöntemleriyle karşılaşıyorlar ve keyifli bir döngüye giriyorlar.
Evet.
Venüs'ün Oğlak'a geçişini boş ver şimdi, onlara aylık, onlara haftalık burç yorumlarında yaylar çok önemli bir Venüs Oğlak burcuna geçiyor.
beş Kasım'da <laughs> Venüs Oğlak'a geçiyor.
Bunu öğreneceğiz.
Parayla ilgili konular öne çıkıyor diyelim.
Ya işte para filan gelecek. on iki Kasım'da Güneş üçgen Jüpiter var. Ne diyorsun?
Ee, yaylar için Güneş, üçgen, Jüpiter, e, o da e, özellikle yine para konuları, belki beklemedikleri gizli bir yerden bir kaynak, bir destek, moral olarak da güçlenebilecekleri bir süreç.
Tabii. Yani gene bu Öklit yaylarını değil, drakonik yayları etkiliyor.
Evet, evet.
on Aralık'ta on dört Aralık arasında doğan yay burçlarında akrep yengeç döngüsü, beklenmedik yerden gelebilecek bir para, maddi ve ekonomik destekler, banka kredilerini rahat ödemek gibi konuları ön plana çıkartmış.
Hı hı. Hı hı.
Ee, on yedi Kasım her iki grubu da etkiler.
Evet. Dolunay.
Hem e, Öklit grubunda etkiliyor, Drakonik grubu da etkiliyor. Her iki grubu da etkileyen bir dolunay var. Ne diyorsun bu dolunay için?
Evet, on yedi Kasım'da yirmi beş derece Boğa burcunda dolunayımız var. Ee, yay burçlarının iş hayatları, e, günlük hayatları, e, etki alıyor. E, belki de, e, yanlarında çalışan kişileri de etkileyebilir tabii bu iş ortamında.
İşten ayrılma.
Evet.
Yani on yedi Kasım civarında birlikte çalıştığı bir kişi işten çıkartabilir. Bazı yaylar ve bir hanımın işine son verebilirler.
Hı hı.
İş ve kariyerle ilgili yeni bir döngüye girebilirler. Birlikte çalıştıkları bir hanım işten ayrılabilir. Yani bir hanımla ilgili bir sonlanmayı temsil eder.
Hı hı.
Eğer sonlanmışsa da yeni bir eleman bulurlar.
yirmi iki Kasım'dan itibaren Güneş Yay burcuna giriyor.
Hı hı.
Ne diyorsun?
Güneş. Güneş Yay burcuna geçecek. yirmi iki Kasım'da bir ay boyunca Yay burçlarının enerjisi, motivasyonları artacak. Biraz daha, e, parlamaya başlayacaklar. Güneşin Yay burcundaki konumu destekliyor.
yirmi dört Kasım Güneş kare Neptün, evde su tesisatı ile ilgili sorunlar, su basabilir, yağmur, çamur, bunlara dikkat edin.
<laughs> Evet, ona dikkat. Bu yıl çok fazla bunu yaşadı Yay burçları.
E, şimdi bir de Neptün, ya bir de yanlış kararlar da verdiler yani Neptün sebebiyle.
Neptün nedeniyle sık sık. Evet.
Neptün yani aile ilişkilerini zorlaştırdı. E, mülk alırken satarken sorunlar verdiler.
Hmm.
Kafaları çok karıştı yani.
Evet.
İkilemler arasında çok kaldılar. Bir de tutulmalar onları çok kötü vurdu.
Evet.
Biliyorsun şimdi Boğa Akrep kaspının yanında.
Hı hı hı.
Şimdi zaten iç içe geçen bir sorar döngüsü ya-, yaşadık.
Hı hı.
Dikkat ediyor musun?
Hı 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 hı.
Bir halde şimdi İkizler Burcu üzerinde olan bir tutulma döngüsü vardı. Hemen arkasından Boğa'yla. Yani çünkü e, şey e, gerçeği söylemek gerekirse düğüm ekseni çok ara derecelerde.
Evet, evet.
Düğüm ekseni ara derecelerde olduğu için o apex noktaları dediğimiz gökyüzündeki dereceler veya gökyüzünde tutulma çentikleri hep böyle burç giriş ve çıkışlarındaydı.
Hı hı.
Şimdi İkizler Yay grubunun e, döngüsü biterken Koç Terazi grubunun başladı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir de Boğa Akrep grubunun bitiyor. Şimdi İkizler Yay grubu bu tutulma döngüsünden kurtuldular.
Evet.
Bir kısmı evleniyorlar, bir kısmı boşandılar, bir kısmı çocuk sahibi olacaklar.
Hı hı.
Öyle bir döngüye giriyorlar. Şimdi iş ve kariyer, günlük para kazançları, sağlıklarıyla ilgili döngüye giriyorlar.
Evet.
Ama bu yetmiyormuş gibi hızlı bir şekilde beş on bir Kasım'ına giriyorlar.
Evet.
Yani o kadar hızlı bir şekilde bir kısmı evlendi, iş kurdu, sağlıkla ilgili ve bir kısmı da çocuk sahibi olacak şimdi.
Evet. Evet, evet.
Allah Allah, yani evlendin çocuk, onların arasında otuz altı ay kırk ay olması lazımken on sekiz ayda, yani aslında pek çok yay burcu bir ayağa papuca, iki ayağa bir papuca, hatta bir sandalete kavuştu.
<laughs> Hızlı.
otuz Kasım'da Güneş üçgen Uranüs, ne dersin?
O da güzel yaylar için ateş grubundaki üçgen güneş.
Aşk, alternatif sevgiler, aşk, e, birleşimler var.
Evet. Heyecan var biraz.
Yalnızca bazı yay burcu hanımlarının beklenmedik hamileliklerle karşılaşacağını da unutmayın. Evet, sevgilerle kalın. Bye.
Hoşça kalın.
Güle güle.